500 milyona indirmeye çalışıyorlar. Yani tepede bir devlet olacak, küresel bir güç.
Evet.
Bin devletli federasyon olacak. Federasyonun başında bir yapı olacak. Dediğimizde komplo teorisi diyorlar. Efendim, bin devletli yapının en tepedeki güçlü yapısını kurdular zaten. Birleşmiş Milletler Teşkilatı.
Evet.
Birleşmiş Milletler Teşkilatı dünyayı bin devletli federasyona bölmenin organik yapısıdır. Organizasyonel yansımasıdır. Biz bunu görüyoruz. Şimdi sana bunu kalkıp açıkça şöyle söylemezler. Bak ey aydın, sen aptalsın, affedersiniz. Sen bunu anlamazsın, ben sana yine anlatayım. Biz dünyayı parçalayacağız. En tepede ben olacağım. Sen de buna özgürlük, insan hakları, eşitlik, hukukun üstünlüğü, evrensel hukuk. Benim söylediğim martavallarla. Martaval diyorum ama bu kelimeler çok önemli. Ama bunlar kullandığı için, sadık olmayanlar kullandığı için bu martavallarla çok özür diliyorum, senin gibi aptalları ikna edeceğim diye açıkça söylemez zaten. O aptal değil, aptal olan sensin. Sen sadece gidişata bakacaksın. Birisi senin yediğin, içtiğin şeylere hafif hafif ilaçlar koyuyor. Belli, seni öldürüyor. Sana kalkıp ya ben seni öldüreceğim haberin olsun demesine gerek yok demez zaten. Şimdi burada da bin devletli bir federasyon diyoruz değil mi? Bin devletli federasyon, federasyonun en tepesi kurulmuş durumda. Sen buna nasıl inanıyorsun? Nasıl bunu düşünüyorsun? Ya göstergeler çok açık. Bakın bir bankanın, bankadan konuşmayalım ya da bir efendim şirketin bir genel merkezi olur değil mi? Genel merkez ya da marketlerin ya da ticarethanelerin neyse yani çok uluslu yapıların, çok işte efendim ulusal uluslararası olmasa bile Türkiye çapındaki birkaç şubeli 10, 20, 30, 40, 50 olabilir. Birkaç şubeli yapıların bir tane genel merkezi olur. Yörelere göre küçük farklılıklar olabilir ama genel merkezden yönetilir şubeler, değil mi? Genel merkez bir şey söyler, şubeler ona göre davranır. Ya aşağı yukarı aynı böylesin ey aydın, kafanı çalıştır, bir bak sonuçlara. Merkezden bir hatırlatmada bulunuluyor, sen şubelerden o kutlamayı yapıyorsun. 1 Mayıs Dünya İşçi Günü. Ya benim geçmişimde işçi katliamı olmadı. Batı'nın geçmişindeki itli işçi katliamına ben niye ortak olayım? Ben ortağım buna. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu kadın katliamı Amerika'da yapıldı. Amerika'nın kadın katliamına ben sanki suçluymuşum gibi niye ortak olayım? Sevgililer Günü. Ya ben buna niye ortak olayım? Benim sevdiğim insanlar vardır. Annemi, babamı, yakınlarımı, eşimi de. Hani karşı cinsten sevdiğimiz insanlar da olur. Meşru ilişkiler. Efendim. Ben bunu severim. Canımı bile veririm. Ama ben bunu niye 14 Şubat'ta yapayım?
Niye 8 Mart'ta yapayım? Niye 1 Mayıs'ta yapayım? İnsan Hakları Günü. Niye ben bunu 10 Aralık'ta yapayım? Ya şubesin işte. Ya sen şubesin. Bunu gör. Sen bir zamanlar 624 yıl, bak bu iki rakam, hatta 3 tane veri kullanacağım.
Hocam burada bir eksiğimiz yok mu? Toplum olarak biz neyi eksik bırakıyoruz, neyi anlatamıyoruz? Neden bu şekilde yönetiliyoruz?
İşte algıyı birazdan konuşacağız ya.
Hı hı.
Onu orada değerlendirelim isterseniz.
Peki, peki.
Şimdi bakın, sen sıradan bir ülke değilsin. Hafife almak niyetiyle söylemiyorum. Sen Ruanda değilsin. Sen Haiti değilsin. Sen Mozambik değilsin. Sen İtalya bile değilsin. Neden biliyor musun? İtalya'dan çok daha büyük başarılar kaydettin. Roma'dan bağımsız düşünerek söylüyorum. Fransa'dan büyük başarılar kaydettin. Bakın 624 yıl 24 milyon kilometre kare coğrafyayı Akdeniz havzasında. Üçü çok önemli. 624 yıl, 24 milyon kilometre kare ve Akdeniz havzası. Antarktika'nın uçsuz bucaksız buzul çöllerinde değil yani. Sen burayı yönetmiş bir süper güçsün. Sen peyk olamazsın. Sen şube olamazsın. Sen medeniyetsin. Sen inşa edersin. Sen inşa edersin. Senin şu an yaptığın gibi 8 Mart, 1 Mayıs, efendim işçi bayramları, şunlar 10 Aralık. Bunları senin şubelerin kutlar. Sen herhangi bir sıradan gücün şubesi olamazsın. Biz şubeyiz ya.